Bu dersimizde buton kullanımını görelim. Butonlar aynı anahtarlar gibi elektronik ve elektronik devrelerde iki noktayı birbirine bağlayarak iletimi sağlarlar. Butonların anahtarlardan farkı üzerine basıldığında veya basılı tutulduğunda iletimi sağlamasıdır. Resimde iki tane buton görülmekte. Elektronik devrelerde kullanılan buton çeşitleri. Butonlar kullanılırken üzerine basılmadığında açık devre özelliği göstereceğinden mikrodenetleyici giriş portu boşta kalır. Mikrodenetleyici giriş portunun boşta kalması mikrodenetleyicinin kararsız çalışmasına sebep olur. Bunu önlemek için resimde görülen pull up veya pull down dirençleri kullanılır. Bir uygulama yapalım bu konu hakkında. Uygulama. Bu uygulamada LED'lerin yanma durumu buton ile değiştirilmekte. Şimdi gerekli devre elemanları: bir adet mikrodenetleyici kart, bir adet breadboard, bir adet anahtar, 3 adet led, 3 adet 220 ohm kırmızı kırmızı kahverengi altın rengi direnç, bir adet 10K ohm kahverengi siyah sarı altın rengi direnç ve bağlantı kabloları gerekmektedir. Devremizin tasarımı şu şekilde. Şimdi gelin beraber bu devreyi tasarlayalım. Tinkercad'i açtım. Yeni dedim, devre dedim. Boş bir sayfa geldi. Yine temel, Arduino, deneysel devreyi seçtim. Şimdi her zamanki yaptığımız topraklama hareketini yapalım. Buraya koydum. Eksi bölümüne. Evet, bunu siyah yapalım. Sonra da 3 tane led koymamız lazım. Bastım, temele geldim. Birinci ledimiz. Kopyaladım. İkinci ledimiz. Ve üçüncü ledimiz. Üçüncü ledimizi yeşil yapalım. Topraklamaları bağlıyorum. Ve kırmızıyı seçtim. Artı uçlarını da bağladım. Böyle yaptıktan sonra direnç eklememiz lazım. Direnci koydum. 220 ohm. Bunu kopyaladım. 3 tane kopyaladım. Şimdi buton diye aratın. Buton çıkmadı. Düğme diye aratın. Evet, basma düğmesi yazınca çıkıyor.
Tam şuraya koydum. İkisi arasında bağlantı kurdu. İlk iki ledimizi bağlayalım. Bunları 2 ve 3'e bağlayacağım. 2'ye bağladım. 3'e bastım. Onu da buraya bağladım. Bunların renklerini sırasıyla yeşil ve mavi vereyim. Mavi. Ve 4 olan bölüme de kahverengi verdim. Ve tam şuraya bıraktım. Butona bağlı olacak. Kahverengi verdim. Şimdi bu dirençten alıp yanına koydum. Bunun rengini yeşil yaptım. Çünkü biz bu ledimizin butona bağlı olmasını istediğimizden buraya bağladım. Şunun hizasında da pine bağladım. Bunun daha güzel gözükmesi için şöyle değiştireyim. Evet. Şimdi yine buradan aldım. Şuraya bastım. Bir direnç ekledim. Bunu kopyalayıp şuraya ekleyebilirim. Ekledim. Bu eksi bölümüne gelecek. Bu GND bölümü. Bunu griye çevirdim. Ve iki kere tıkladım. Bunu değiştiremiyor muyuz? Evet. Dirence tıkladım. Buradan 10 yazdım. Kilo ohm'a tıkladım. Ve en son butona elektrik gitmesi için de buradan kırmızı bir kabloyla elektrik yolladım. Buradan 5 volta bağladım. Şuraya koydum. Topraklamaya bastım. Buraya koydum. Ve bunu da siyah yaptım. Devremiz gördüğünüz gibi hazır. Şimdi kodlarını yazalım. Önceki uygulamadaki kodları siliyorum. Pin mode 2 dedim. Output ikinci portu çıkış yapıyor. Pin mode 3 output üçüncü portu çıkış yapıyor. Ve dördüncü portu biz input yani giriş yapmamız lazım. Çünkü butona biz tıklayarak veri gönderiyoruz. Eğer digital read 4, 4'e elektrik gittiyse eğer, yani butona basıldıysa, eğer butona basıldıysa 2'yi 2'ye elektrik yolla diyorum. 2'ye bağlı LED'i yak. 3. porta bağlı LED'i söndür. Eğer bunlar gerçekleşmediyse İkinci porta bağlı LED'i söndür. 3'teki LED'i yak diye ayarladım. Bunu CTRL A ile kopyaladım. Koda geldim. Metine geldim. Devam et dedim. Yapıştırdım. Simülasyonu başlat dedim. Kodu kapattım. Bir hata verdi. Neden verdi bunu? Sanırım evet. W bölümü küçük olmuş. Bu yüzden bir hata verdi. Tekrar başlat dedim. Koda tıkladım. Gördüğünüz gibi bu ledimiz yanıyor. Butona tıkladığımda ise o sönüp diğer ikisi yanıyor. Böyle bir uygulama yaptım. Geçen anahtarda tıklayıp kalıyordu. Bunda basılı tuttuğumuz sürece yapıyor. Basılmayı bıraktığımız an diğer şekle dönüşüyor.